Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Uzman, XRP'nizi 10 dolardan satmanın hayatınızda bir kez göreceğiniz bir hata olacağını söyledi. Ünlü kripto para kurucusu Edoardo Farina, XRP'nin aya hazırlanması nedeniyle XRP yatırımcılarını çok erken çıkış yapmamaları konusunda uyardı. Farina yakın zamanda attığı bir tweette, XRP'yi 10 dolardan satmanın feci bir hata olabileceğini iddia etti. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Temelde bu iddiası, birçok yatırımcının, varlığın önümüzdeki piyasa döngülerinde ne kadar yükselebileceğini fark etmeden kısa vadeli kırları garanti altına alabileceği anlamına geliyor. Farina'ya göre, piyasadan 10 dolardan çıkmak uzun vadeli pişmanlığa yol açabilir. Bu, özellikle XRP'nin benimsenmesinin ve kurumsal entegrasyonunun bir sonraki aşamasında potansiyelini ortaya koyması durumunda doğru olabilir. XRP şu anda 2,44 dolardan işlem görüyor ve 10 dolar gibi zirvelere ulaşmadan önce zorlu bir yolculukla karşı karşıya. Ancak bazı XRP savunucuları, kesin olmasa da nihai potansiyelinin çok altında kalabilecek bir fiyattan satış yapılmaması konusunda uyarıda bulunuyor. XRP'yi çok erken satmanın ömür boyu pişmanlığı. Farina'nın bakış açısı, çok erken satış yapmanın psikolojik etkisine dayanıyor. Bu hata, tarihsel olarak birçok yatırımcının önemli kazançlar elde etmesini engellemiştir. Örneğin, XRP Kasım 2024'te yükselişe geçip 3 yıldan uzun bir süre sonra ilk kez 1 doları aştığında, bazıları 0,50 dolara gerileme bekliyordu. Ancak bu geri çekilme asla gerçekleşmedi. Kripto para kısa sürede 2 dolara ulaştı ve 1 dolardan satanlar pişman oldu. XRP'nin geçmişine daha yakından bakıldığında, kripto para önemli dönüm noktalarına ulaşmış ve bunların birçoğunu ilk satıcılar kaçırdıkları için pişmanlık duyabilirler. 2017'nin başlarından bu yana XRP, fiyatından 2-0 sildi ve bugün yatırımcılar onu ancak ilk günlerinden çok daha yüksek birim fiyatlardan satın alabiliyorlar. Bitcoin sahiplerinden ilham almak. Benzer bir durum Bitcoin'de de görülüyor. Bir zamanlar 0,05 doların altında işlem görüyordu ve 10 dolardan satanlar o dönemde büyük kırlar elde etmiş olsa da, Bitcoin'in 117 bin doların üzerinde işlem görmesiyle birlikte, birçok kişi bu kararından pişmanlık duyuyor olabilir. Binance kurucusu Changpeng Zhao, CZ olarak bilinir, yakın zamanda bu konudaki kişisel düşüncelerini paylaştı. CZ, 2013 yılında Bitcoin'i 600 dolardan satın almış olmasına rağmen, sadece 0,10 dolardan satın alan ilk kullanıcılara kıyasla hala geride hissettiğini söylüyor.
Bu yorumlar, 10 yılı aşkın bir süredir hareketsiz kalan birkaç erken dönem Bitcoin sahibinin, 1 doların altındaki BTC'leri nakde çevirmek için ortaya çıkmasının ardından geldi. Esasen, önde gelen XRP yorumcuları, günümüz yatırımcılarını sabırlı olmaya çağırıyor. XRP'nin geleceğinin, Bitcoin'i ilk benimseyenlerin uzun vadeli başarısını yansıtabileceğine inanıyorlar. Bu nedenle mevcut seviyelerden %300 kazanç sağlasa da, 10 dolardan satış yapmanın, geriye dönüp bakıldığında pişmanlık verici bir karar olabileceği konusunda uyarıyorlar. Uzmanlar XRP'nin gelecekteki fiyat potansiyeli hakkında ne diyor? XRP camiasında dolaşan iddialı fiyat tahminleri arasında 100 dolar, 1000 dolar ve hatta 10.000 dolar hedefleri yer alıyor. Örneğin, Farina daha önce XRP 100 doları aştığında bir miktar kar elde etmeyi planladığını belirtmişti. Yavon Marks gibi analistler, XRP'nin bu piyasa döngüsünde, muhtemelen 2025 veya 2026'da 100 dolara ulaşabileceğini öngörmüştü. Ancak birçok piyasa gözlemcisi bu tahminlere şüpheyle yaklaşıyor. Bu arada kripto analisti Matthew Brennan, XRP'nin 2035 yılına kadar 1000 dolara ulaşabileceğine inanıyor. Bu 10 yıllık görünüm gerçekleşirse, bugünün sabırlı yatırımcıları, 10 dolarlık bir çıkıştan elde edilebilecek %300'e kıyasla, %40.700'lük şaşırtıcı bir kazanç görebilir. Kripto paraların kurucusu Wake Cleaver'dan daha da cüretkar bir tahmin geliyor. Viral bir videoda Cleaver, küresel ödemelerdeki verimliliği sayesinde XRP'nin 2027 yılına kadar coin başına 10.000 dolardan işlem görmesini beklediğini iddia etti. Sonuç olarak, bazı yatırımcılar 10 doları kar almak için makul bir nokta olarak görse de, Farina gibi sesler daha uzun vadeli bir bakış açısını savunuyor. Diğerleri ise, asla gerçekleşmeyecek bir geleceğe yatırım yapmaktansa, kar elde etmek için mevcutken bunu güvence altına almanın daha iyi olduğunu savunuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.